Allah'ım, hakkımızda hayırlı olanı göster bize. Hakkımızda iyi olanı bildir bize. Hakkımızda güzel olanı anlat bize. Allah'ım, sana seslenebilme gücünü ver. Allah'ım, bize tövbe bilinci ver. Bizi günahlarımız için pişman kıl. Günahlarımızı gözümüzde büyüt. Hatalarımızdan pişmanlık ver bize Allah'ım. Umudunu ve korkunu bir arada tut. Allah'ım, senden korkar ve umarız. Bizi geri çevirme. Amin.